Aniden aklıma geldi. Tembelliği seviyor muyum? Kendimize bazen soruyor muyuz? Niçin? Hangi anlam için? Günü geçiriyoruz. Zamanı tüketiyoruz. Amacımız ne? E bunun yanında mutluluk, huzur, dinginlik, heyecan, aksiyon, öğrenme, gelişme, birikim, <clears throat> sevgi, saygı, pek çok ihtiyaçlar. Tabii ki maddi, manevi. Bu kadar konu içerisinde tekrar eskiden o çok soğuk gelen kara tahta ile beraber matematik konusu tekrar beynimde canlanmaya başladı. Şöyle bir söz aksetti kafamda, yani zihinsel olarak. Matematiği tekrar bir incelesek mi? Şu an veya yıllardır bunu düşünüp de yapan, hayata geçirmiş olanlar var mı? Hani başka yönlerinden, başka boyutlarından, başka bakış açılarından, başka mantıklarından, başka realitelerinden, gerçeklerinden çıkıp matematiği incelemek, masaya yatırmak. Matematiğin başlangıcı veya işte aritmetiğin veya hesaplamanın veya ismine ne deniyorsa yani istatistik, analiz, pek çok ölçüm olayının asıl temel nereye gidiyorsa. Hani evvela düşüncede başlar. Hani hayal etmek <clears throat> yapmanın ilk adımı denir. Hani buna benzer pek çok cümleler var ama geçenlerde işte Mehmet arkadaşla bu kelimeyi öyle bir zamanlamada söyledi ki tak yerine oturdu. İşte bu çok önemli. O bir takım kelimelerin, cevapların tam yerinde yansıması, yerini bulması, orası insanın beynini birden çalıştırıp böyle istediğiniz olayı, hani dinamoyu sanki yakalamanızı sağlıyor çalışmasını. İşte yine bir söz daha var. Yani kusursuz, hatasız sanat sanat değildir. Yani çok fazla mükemmellik, aslında asıl mükemmellik sizin doğal yansıttığınız tarzınıza ait olandır gibi. Mükemmellik zaten detaylardan başlayarak, resmin tümüne de bakarak veya işlemin konunun ve daimliğini de her zaman koruması her konuda muhtemel olmayan bir şey. Onun bile zamanlamaları var mükemmelliğin. Ve herkese göre değişebilen bir anlayış. İşte matematikte birden dokuza kadar rakamlar ve sıfır.
Mesela sıfır olgu olarak yokluk, hiçlik anlamına geliyorsa, hani hepimiz matematiği gördük okullarda, sınıflarda, yaşam içerisinde, hobi olarak veya işte alışveriş, ticarette. Fakat bunun buralarını ne kadar düşündük? Yani sıfır yokluk demekse hiçlik. O zaman diğer ismini ne, ne denirdi? İşte rasyonel sayılar mı işte ayrılıyor, irrasyonel. Onların haricinde hepsine total olarak bakarsak birden dokuza kadar rakamlar tabii. Matematik rakamları sembolitesinin haricinde bir de onların formüller üzerindeki onları daha değişik anlatmak, işte hani sıkıştırılmış bir enerjiden tutun da işte E eşittir M C karelerden onların değişik modellerine kadar harflerinle beraber matematikte kullanıldığı alanlar var. Veya değişik çizimlerin, işte parantezlerin, x'lerin, tırnakların gibi. Neyse ana başlık olarak, konu olarak işte birden dokuza kadar ve sıfır. Hatta sıfırdan birden dokuza kadar. Rakamların hal ve durumları. İşte yani sıfırın bir gücü yoksa, hiçse aklıma gelir bazen. Birden dokuza kadar ki rakamları yanına konulduğu zaman, örneğin birin yanına bir sıfır konulduğu zaman on tane bir yapıyor, on yapıyor. Ya iki tane konulduğu zaman yüz, dokuz tane konulduğu zaman bir milyar. Yani demek ki onlara güç verdiğine göre. E bir de hani sıfır yokluk hiçlikse, ondan sonra hiçlik olmaması gerekiyorsa hiçlik ötesi diye anlamlandıran, tanımlandıran konular içinde işin hani geri vitesi tarzındaki eksi birler, eksi üçler, yani kuyunun dibinin dibine öbür işte açılımına kadar giden bir yer var. Hani tekrar eyleme, tekrar aktiviteye sıfırdan sonraki rakamsallığın, sembolleştirmenin, verilerin etki etmesi. Yani rakamlara, numerolojiye. İşte o zaman bunun keşfi, bunun ilk başlangıcı Roma rakamlarına kadar, ondan evvel kısıtlı olan, bulunmuş belki düzeydeki, semboldeki matematikten sonra şu anda tabii ki ona da inanıyorum. Mesela her dilde harfler <clears throat> sayı adet olarak Latince'de işte bizde şu an yirmi dokuzun üstüne X'ler, Q'lar falan kondu. Artık oraları ben bile tam olarak ezberi sevmem. Hani otuz küsürü geçtiğini biliyorum ama bu Latince, bir de Çin harfleri var. Yani Japon harfleri var, Arap harfleri var. Ve bu sembollerin hepsi çizgilerden, çizgilerde noktalardan oluştuğuna göre, hepsini de illaki matematikle irdelememiz gerektiğine göre, Ki ara sıra diyoruz ya, matematik nereye kadar var? Hani ötesini nasıl irdeleriz? İşte demek ki bir takım formüller, ürettiğimiz değişik semboller, konular vasıtasıyla, olgular vasıtasıyla, anlatılar vasıtasıyla anlatılabiliyor. Tabii ki matematiğin anlatabildiği kadar bir boyutu vardır. Bir tanımı vardır konuların. Ama işte matematikte bir resmi ne kadar anlatabiliriz? Ona bile bir formülasyon yapmak mümkün. Hani böyle konular var. Bir işlevi, yani bir duyguyu ne kadar anlatabiliriz? İşte bir tartışmayı, bir olabiliteyi, işte bir söz daha vardır ya, bana mutluluğun resmini çizebilir misin? Yani bazen konular, cümlelerde bir kelime oyunu vardır. Değişik mantalitelerle yaklaşımlar. Onu illaki yorumlayabilecek işte çözülememiş formülleri mutlaka bir gün birileri çözüyor. O manada bir şeyler var olsa da yine de sonuçta orayı geçene kadar ki ve geçtikten sonra o sınırı işte beyinsel olarak bir tatmin derler ya. Bir konu üzerinde ne kadar yoğunlaşılırsa, hani düşünme diyoruz, mantık diyoruz, zihinsellik diyoruz, deniyor. Ve sonunda bir şekilde üretiyoruz tekrar. Sonucu yakalayabiliyoruz, sonucun karşılığını. Sonsuzlukta gezerek. Yine bazen derim yani, birazcık uçalım. Hani bin sene sonrası bilmem eğer herhangi bir arıza olmazsa işte insanoğlu, işte dünya, yaşam üzerinde ki varılabilecek yerler. Ama şöyle bir, bir şey de var. Yani o kısır döngü çok tabii ki geniş bir kısır döngüde tekrar başa döngülerle, hani mesela canlıların, bilhassa biz insanların <clears throat> yani belli bir gigabaytı var gibi bazen mi veya bir bağlantı mı var? Hani bir yerden sonra eskileri ne kadar dosyalasa da yapı, zihinsellik, işte o nöronlar, bağlantılar bir yerden sonra matematiksel olarak işte maddi olarak düşündüğümüz zaman bir yerden sonra hafızanın hard diskin dolması gerekir. Ama işte o sıkışma özelliği değişik denklemselliklerle hani pek çok konuyu yapabilecek araçların gittikçe ufalabilmesi durumu ama nereye kadar?
İşte böyle böyle düşünürken bunları şu an sanayide, işte belli kurumlarda, belli sektörlerde düşüne düşüne, işte bir polen tozunu bile hayatın işlevi içerisinde araştıra araştıra yoğunlaşma, irdelemeyle pek çoklarımızın hesap edemediği bir birikim, bir havuz oluyor ve bir yerde mutlaka onun hayattaki bir yerle karşılaşma durumu. İşte ne kadar formülize edilmişse, ne kadar hazırsa ve ne kadar da şu an artık her şey kaydedilebiliyorsa, işte hayal gücü diyoruz. Bir de hayali bile düşünerek hayal etme durumu var. Yani hayal edersiniz. Tospembe hayaller vardır. Ama bir de eylemsel hayaller. Yani ters bükey hayaller. Olasılığı biraz, imkansızı biraz. Yine böyle çok masalsı değil de olabilite, o denklemsel durumlara getirip hayal edebilme durumlarıyla işte her kurumun, her bölgenin, her dünyadaki yapıların, bazı yerlerin kendince o sır denilen, yani ambalajından belli zamanlarda belli sektörlere, belli branşlara birazcık etki ederek verilip yine kendi güçlerine çalışmasını da düzenleyerek enteresan durumlar oluşuyor. Ve işte strateji gelişiyor. Strateji derler. Strateji de hani kendi dilimizde taktik anlamına yakın bir şey. Hemen hemen gibi. Yani oyunun pek çok karşı tarafın oyununa göre yapılması gereken davranış türleri, hareketsellik. Yani komple duran bir resmin aslında hareketli hale getirilebilmesi. Yani değişik yerlerde taşların değiştirildikten sonra karşı tarafla olan ilişkisindeki güç veya zaaf durumu. İşte yine konuyu şöyle noktalamak istiyorum. Matematiği irdeledikçe biyolojiyi, hepsinin başında yani fiziği, müzik, sanat, yani bunları en üst yerinde, yani filozofi düşünce, sanatsallık, mesela sanat, insan insan yapan çok önemli ögelerden bir tanesi.
Yani edebiyat insana özgü bir konu. Şiirsellik, işte ruha etki edebilen konular, ruhsallığı. Öyle bir yapıyız ki, öyle bir donanımdayız ki kendi kendimizi <clears throat> çözemedikten sonra yani hayatı, alışverişleri karşı gelen bir takım rüzgarları nasıl çözebiliriz? Biraz da işte bunlar için hayatın içerisine çoğu zaman girmektense bazen kendi kendimize kalıp kendi kendimizle bile örneğin işte bir kameranın karşısına geçip konuşmamız gerekebilir. Çünkü herkes bunu bu şekilde yaptığınız zaman ne kadar algılayabilir, ne kadar o anki havayı yakalayabilirsiniz. Söz uçar yazı kalır derler. O zaman yüzlerce söz uçar gider. Peki, hoşça kalın. Görüşmek üzere.